Affınıza sığınarak şöyle bir ufak bir açıklama yapsam Cemavaire'le ilgili.
Tabii ki.
Daha doğrusu programımızla ilgili. Şimdi bugün bizi ilk defa izleyen bayağı bir izleyicimiz var.
Bayağı bir izleyicimiz var, öyle anlaşılıyor. Evet.
Bunlar ne yapıyor diye soruyorlardır. Yani acaba ne oluyor burada? Hani
Tabii siz buyurun mizahını yapın abi.
haklılar da, alışmadıkları belki.
Ben size sorayım. Ne yapıyorsunuz siz de?
Siz ne yapıyorsunuz değil mi?
Ne yapıyorsunuz abi
Öyle deyin abi.
<laughs>
sen?
Siz ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsunuz bu Cémavaire programında?
Abi şöyle diyeyim. Biz bize muhacir diyorlar burada. Ben de muhacirim. Rum Bey de. Yalnız sadece Erdem Bey, burada doğma büyüme olan arkadaş Erdem Bey.
Yani benim kısmen yani
Onu niye aldınız ki aranıza o zaman?
Ona da geleceğim.
o bizi aldı aslında.
<laughs> Ona da gel. Bizler muhacir insanlarız. Geldik buraya. Şöyle bir ihtiyaç hasıl oldu. Hayat tek düze gitmiyor.
Gitmez.
Hayatta üzüldüğümüz oluyor, tebessüm ettiğimiz oluyor, bazen güldüğümüz oluyor.
Yani, aynen öyle.
Yani hayat inişli çıkışlı. Eğer o kalp şeyindeki gibi düz gitse kalp durmuş oluyor, ölmüş oluyoruz.
Doğru.
Böyle biz de bu hayat akışına paralel bir şey yapalım dedik. İnsanların yüzüne bir tebessüme vesile olalım dedik. Güzel hatıraları biraz da böyle mütebessim şekilde anlatalım.
Çok güzel.
Ama yaşananları burada hani acitasyon yapayım insanlara neler yaşadığımızı anlatmaya oraya hiç girmek istemiyorum. Ama var. Bizlerin de çektiğimiz acılarımız var.
Aa,
Yani başa gelen bir sürü olaylar. Ama buna rağmen acaba biz o tebessümü, o ihtiyacımız olan o tebessümü yüzlerde oluşturabilir miyiz? Dedik, bu üç arkadaş yola çıktık böyle.
çok iyi etmişsiniz.
Sağ olsun sizin gibi abilerimiz de bizi kırmıyorlar, geliyorlar böyle.
Estağfurullah. Seve seve.
Onlar da bize hatıralarını paylaşıyorlar. Onlar da o tebessüme ortak oluyorlar.
Tabii ki.
Yani yeni gelen izleyicilerimiz de biraz hedef alaraktan bu açıklamayı yapma gereği duydum.
Çok güzel.
Belki size de sorsak hani siz nasıl buldunuz? Yani
Gayet güzel. Şu anda ilk bölümü değerlendirecek olursak iyi gidiyor.
İyi gidiyor şu ana kadar.
İyi gidiyor.
iyi gidiyor.
İyi gidiyor. Bakalım ikinci
<laughs>
Ama bir
bölüm ne olacak göreceğiz.
Üçüncüde neler olur?
temkinli konuşuyor Ahmet abi.
Ama çok güzel.
Şu ana kadar iyi gidiyor.
Tabii ki tabii.
Ne olur ne olmaz.
<laughs> So far diyoruz yani.
<laughs> Ne çıkacağı belli değil.
Tabii ki. Bakalım ikinciyi de görelim.
Ama sizce de böyle bir şey ihtiyaç mı abi?
Tabii ki bakın Allah Resulü sellem bir savaştan dönüyor geriye. Yolda askeri bir askerini dinlendirmek için bir yerde duruyor. Savaş ya.
Evet.
Adı üzerinde savaş. Can pazarı kurulmuş orada. Ya öleceksin ya öldürüleceksin.
Oradan dönüyor.
Oradan Medine'ye geri dönerken yolda dinlenirken belki o savaşta şehit olanlar vardı.
Şehitler var, yaralananlar var.
O yolda askerin dinlendirdiği yerde Hazreti Ayşe validemiz de yarış yapıyor. Yani askerlerinin gözü önünde. Koşu yarışı yapıyorlar. 100 metre koşu yarışı düşünün. Yani bakın hayat
Abi bugün öyle bir şey olsa var ya Allah'ım
ya
Ya böyle bir zamanda bu yapılır mı gibi değil mi?
<laughs> neler de.
Denebilir. Evet.
Ama bunu yapan Efendimiz.
diyeceğiniz Efendimiz diyeceğiniz bir noktada bile Allah Resulü Sellem hayatı bir bütün halinde götürmeye çalışıyor. Düğüne gidiyor işte Hazreti Ayşe validemiz Medine'de, sonra geliyor Medine'de, sonra geliyor ne yaptınız diyor Medine'de, işte düğün yaptık diyor. Pekala diyor, eğlendiniz mi diyor.
Yani kadınlar kendi aralarında eğlendi mi? Veya neyse işte o düğünün adetleri içerisinde yok diyor ya Resulallah. Yo diyor, eğlenseydiniz diyor. Ensar kadınlar eğlenceyi sever diyor. Ne yapacaktık ya Resulallah? İşte Boğaz Harbi'ndeki okuduğunuz şiirleri, o edebiyatın en önemli parçalarını, onları diyor okusaydınız ya diyor. Mesela.
Nasıl eğleneceklerini de söylüyor yani.
Nasıl eğleneceklerini de söylüyor. Yani onun yolunu gösteriyor. Dolayısıyla hayat bir bütündür abi ve o bütünün içerisinde acı da vardır, ızdırap da vardır, neşe de vardır, sevinç de vardır.
Evet.
Onu bir bütün olarak görüyorum. Güzel yapmışsınız.
Evet, yani o dengeyi şöyle hani sohbet ediyoruz, doğrudur. Bazen gülümsediğimiz, bazen belki bazı seyircilerimize göre hani işi biraz daha o gibi görülebilir
Sulandırdın mı diyorlar.
Ya öyle eleştiriler de olabiliyor.
ama
Fazla gülünüyor, fazla
Eleştirilere açık mısınız?
açız.
açığız abi tabii ki.
Okey.
Açız.
Tamam, o zaman so what?
Tabii tabii tabii.
Sorun yok, sorun yok abi.
Yani
Hepsini değerlendiriyoruz.
O zaman o eleştirilerdeki hakikaten fazla sulandırdı deniliyor, hak veriyor iseniz şayet
eksiğimiz gediğimiz.
Evet.
bir dahaki programımızda, sonraki programlarımızda onun dozajını aşağıya çekersiniz.
Ama işte format olarak bir talk show şeklinde yapıyoruz bunu. Hani programda kendi formatı var netice itibariyle.
Abi bir de şöyle bir şey var. Hani bunu diyen arkadaşlar programı ya çok tamamen izlemiyorlar. Çünkü bizim program hani bir bütün abi.
Evet.
Mesela her programımızda Roma abi insan hakları ile alakalı bir bölümü var.
Evet.
Orada bütün mağduriyetleri anlatıyoruz ve konuşuyoruz onunla alakalı.
Yani
Evet.
Veya
AİHM'deki gelişmeleri yani
ya her türlü orada üzülüyoruz aslında.
farklı şey.
Yani çok üzücü haberler genelde maalesef.
bugüne kadar maalesef iyi bir haber öyle çok nadiren alıyoruz.
Yani çok sevindirici haberler veremiyoruz. Evet.
Yani o da yani içimiz kan ağlıyor ama tebessümü de bir ihtiyaç neticede.
Kan ağlıyor.
Hayatı hep böyle ne derler, o ızdırapla, o acıyla götüremeyiz yani.
Götüremezsiniz.
Bir yerde bize galebe çalar.
Götüremezsiniz.
Yani hani işte Efendimiz'den örnek verdiniz.
Yani aynen öyle.
Yani ben
Hele küçük çocukları olan insanlar, hele küçük çocukları, yani bu sürecin mahiyetini, muhtevasını anlama, idrak ve kapasitesinden yoksun olan çocukları olan aileler,
Evet. Evet. Evet.
evet.
yani katiyen yüzleri somurtmamalı, zira çok kötü bir miras bırakırlar çocuklarına.
Evet. Evet. Bir daha bu hani kısa bir süreç de değil yani.
Evet.
Uzun bir süreç oldu. 7 yıl geçti, daha ne kadar devam edeceğini bilmiyoruz.
Devam edecek.
Ya o süre içinde tamamen hani bir karamsarlık, bir
Şatila kamplarını bilir misiniz? Duymuşsunuzdur. 1940 işte 46, 42, 48'lerde İsrail Devleti kurulduktan sonra oradan çıkartılan Filistinliler bunlar. Lübnan onlara bir yer vermiş Şatilla adı altında ve orada kampları kurmuşlar.
evet. Hı hı hı. Şatilla, evet.
Şu anda 4. veyahut da 5.
Evet, evet, evet. Orada yaşıyor.
nesillerini yaşıyorlar. Halen daha kamplardalar.
Evet.
Yani.
Evet.